Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Ant-Man and the Wasp Quantumania üzerine birazcık konuşacağız. Bu videonun ilk kısmı spoilersız, ikinci kısmı ise spoilerlı olacak. Aşağıdaki açıklamalardan spoilerlı ve spoilersız kısımları inceleyebilirsiniz. Gelin hadi başlayalım bakalım Ant-Man and the Wasp nasıl bir filmdi? Öncelikle şundan bahsetmeliyim. Filme kuantum evreninden bahsedeceği için, kuantum evrenini göstereceği için daha önceki filmlerden de kuantum evreninin birazcık daha renkli görüntülerini hatırladığım için IMAX'te gitmek istedim. Ve IMAX'e gittiğimde birazcık daha açıkçası ben biraz pişman oldum IMAX'te gittiğime. Şu şekilde, çünkü istediğim kadar yeterli görüntüyü alamadım. Avatar filmindeki gibi gözüme güzel gelen sahneleri çok göstermediler bana kalırsa. Kuantum evreniyle ilgili yine çok fazla bir bilgimiz olmadı. Sadece içinde neyse spoilerlı kısımda anlatırız. İçindeki birçok renkli görüntülere sahne olsa da bana açıkçası pek yeterli gelmedi. IMAX için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Hani normal bir 3 boyutlu da izliyor gibi hissettim. Çok öyle wow diyebileceğim bir şey olmadı açıkçası. Onun dışında filmin genel akışı iyiydi. Akışı gayet güzel geçti. Başladı ve bitti. Yani çok sıkılmaya çok yer bırakmadı bana kalırsa. Ama çok mu iyiydi? Hayır, değildi. Ben çok şey yapamadım. Çünkü olaylar çok hızlı geçiyor. Ben bir şeyleri öğrenemeden o film bitmiş oluyor. Hani ne ben kötü adamın motivasyonunu anlayabildim, ne karakterlerimizin ne hissettiğini anlayabildim, ne de kuantum evrenindeki birçok karakterin ne için orada olduğunu bilmiyorum. Yani ne anlama geldiğini çok kavrayamadım. Tabii ki çizgi romanlara çok fazla göndermeler yapmışlar olduğu gibi ama çok da beni içine alamadı açıkçası film. Yani beni kendi evrenine sokamadı açıkçası. Onun dışında evet, komedi sahneleri çok fazlaydı. Bazıları gerçekten güldürdü. Bazıları ise yani gereksiz komedi sokmuşlar gibi geldi açıkçası. Çünkü artık fazı devam ettiriyor Marvel. Faz 5'ti sanırsam. Faz 5'i devam ettiriyor. Ve artık biz main kötü adamımızı tanımamız gerekiyor. Kang'i tanımamız gerekiyor ki amacını, şeyini hissetmemiz gerekiyor ki Thanos'ta biz bunu gayet net bir şekilde küçük küçük sahnelerle olsa da görüyorduk biz Thanos'un ne kadar kötü bir <laughs> insan olabileceğini, ne tür bir kötü villain karakter olduğunu görüyorduk ama Kang'inkini pek hissedemedim açıkçası. Bu Artık fazla bir şeylerin gelişmesini gösteren bir film olması gerekiyordu bana kalırsa. Ama yine çok klasik Marvel filmi dediğimiz bir filmdi ve böyle de devam etti açıkçası. Bir filmdeki karakterleri gördüğümüzde zaten evet daha çok Kang'i tanıyacağız, işte Ant-Man'in kızını tanıyacağız. İleride karşımıza yeni bir karakter olarak çıkacağı için. Aile yapısını falan tanıyacağız diye şey yaparken hani çok çok minik minik vererek bize bir şeyler göstermeye çalıştılar. Ama pek hissettiremediler gibi hissettim açıkçası. Yani film bu şekilde. Tabii burada şöyle bir şeyde de konuşmak gerekiyor ve benim karşılaştığım ilginç bir olaydan da bahsetmek istiyorum. Ben bu filmi sinemada izledim ve sinemada insanlar tepkiler verirler. Komik oldu mu gülerler, üzüntülü oldu mu ağlarlar, şaşırırlar. Bu aslında sinemanın çok güzel bir büyüsü. Hani beraber bir duyguya girme şekli. Ha, bu filmde de bu tür duygular gösterildi. Benim gibi bu filmlerin çok detaylı incelemesini yapan insanların artık yeterince şaşırmadığımızı görüyorum. Hani şöyle fark ettim. Yanımda genç yaşta arkadaşlarımız oturuyordu. Genç yaştaki arkadaşlar bir şey çıktığında vay geldi işte bir heyecan hissediyorlardı. Bir şaşırıyorlardı. Şey, biz benim gibi düşünenler en azından hı, hı, hı şeklinde dönüyorduk. Hani tamam, demek ki biz bir şeyleri yitirmeye başlamışız. Tabii ki çevremizde yaşananlar, yaşımızın gereklilikleri ayrı ama artık biz Marvel gibi film serilerinden şaşırmıyoruz. Çünkü bize öyle örnekler gösterildi ki o örneklerin altında kalan filmler bizim için hım filmleri oluyor. Burada Marvel'ın mı bir hatası var yoksa biz mi hatalıyız? Çok fazla içine girdiğimiz için alışmışlığın hatasını mı yaşıyoruz? Orası birazcık ilginç bir durum. Umarım bu enerjiyi tekrar geri kazanırız diye umuyorum. Çünkü ben artık bir filme klasik Marvel filmi demekten yoruldum. Ve gerçekten o gençliğin heyecanını geri istiyorum gibisinden bir olay oldu. Burada da küçük bir anımı anlatmış olayım size.
Değişir mi? Değişmesini umuyorum diyelim. Şimdi yavaştan spoilerlı kısma geçelim. Çünkü bu Quantumania'da beni rahatsız eden, iyi bulduğum ama beni de rahatsız eden bazı olaylar da vardı. Gelin bunları birazcık tek tek konuşalım. Şimdi Quantumania'yı birazcık daha kötü eleştirince her şeyi mi kötü? Yok. Bazı sahneleri çok mantıklıydı. Mesela karakterimizin kişiliği kesinlikle övülmeyi isteyen, kötü şeyler yaşamış ama bundan sonra kahraman olarak görülen bir Ant-Man görüyoruz. Ve kitaplar yazmış, insanlar onu tanıyor, insanlar ona selam veriyor. Ve Ant-Man bu durumdan çok memnun. Hayatını yaşıyor, istediği hayatı yaşıyor. Gidip kitap okuma şeylerinde kitap okuyor, kendi kitabını yazmış. Her yerde o sözleri kullanıyorlar. Hani filmin içinde de o sözleri sürekli kullanıyorlar. Hani evet, karakterimizin kişilik gelişimi için çok güzel bir film açıkçası. Ant-Man karakteri hani bu evrene oturmuş bir karakter cidden. Hani karakter tiplemesiyle falan oturmuş, oyuncu da gayet bunu bize yaşatıyor. Tabii kızı için aynı şeyi söyleyebileceğim. Kızının oyunculuğunu çok beğenmedim. Yani çok samimi gelmedi. Belki rolü çok azdı. Belki rol değişebilir, daha iyi olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben profesyonel rol yorumlayıcısı değilim tabii ki ama bana bir şey hissettiremedi gibi geldi. Diğer karakterlerden de özellikle Wasp'in annesinden de çok iyi bir performans aldığımı düşünmüyorum. Çünkü çok şey yaşamış ve hiçbir şey anlatmadığı için belki de o karakterin birazcık daha fazla konuşabiliyor olması gerekiyordu. Fazla bir rolü olması gerekiyordu. Çünkü o karakter çevresinde dönüyordu bütün olaylar ve bize çok az şey anlatıyordu. Bu birazcık bizim öğrenmemize de, evreni öğrenmemize de engel olan bir durum oldu açıkçası. Karakterin tiplemesi, evreni bize anlatabilecek bir karakterin bu kadar suskun olması meraktan çok birazcık daha sıkıcılık yarattı. Onun dışında sahneler içeriğinde de mesela Ant-Man'in bir karınca gibi kendi klonlarından bir kule yapabilmesi, bir ortak karınca gibi düşünebilmesi çok muazzam bir fikirdi. Ben çok beğendim o sahneyi. Amaç aynı, şey aynı. Yani kızımı kurtarmam için beraber çalışmalıyız. Mükemmel bir şeydi. Daha öncesinden karıncalarla yaptığı kuleyi kendisi yaptı. Bence çok güzel bir sahneydi orası. Onun dışında eklenen bazı karakterler var. Hani benim Gerçekten hoşlanmadığım bir karakter. Şimdi modok karakterini çizgi romanlardan falan biliyoruz az çok. Hani bir villain karakteri az çok biliyoruz. Burada villain başlatıp iyi bitirdikleri bir karakter olmuş. Hatta size orijinal Modok'u da göstereyim. Hani bu CGI'dan mı yok başka bir şey mi? Oyuncunun yüz tiplemesinin sürekli gülüyor olması beni biraz rahatsız etti. Zaten yüzü rahatsız edici bir çatık bakışlılığı olması gerekiyordu. Bunda bir çatık bakışlılık yok. Sadece o maskesini indirdiğinde bir çatık bakışlılık vardı. Ve modok niye girdi, niye çıktı? Çok anlam veremediğim bir karakter. Hani karakterin ölmesine de üzülmedim. Hani böyle şey değildi ya. I don't wanna be dick. Peki. <laughs> Yani karakterin şeyi çok mantıklıydı. Hikayesinin başlangıcı çok mantıklı. İşte ilk başta bir arıydı, arı adamdı daha doğrusu. İşte küçüldü, kuantum evrenine hapsoldu. Mesela o çok güzel işlenmiş. Orası çok güzel gelmiş. Ama hal aldığı şekil beni çok ikna etmedi açıkçası. Ya birazcık daha makyajı düzeltilebilirdi. Birazcık daha görüntüsü daha sert bakan bir modok görebilirdik. Onun yerine onun ismiyle dalga geçilmesi, Modok'un açılımını söylenmesi falan. Ben karakteri çok sevmedim. Hani Reddit'lerde bazı yorumlar okudum. Ben bazı yorumlarda şöyle bir şey geçiyordu. Ben Modok'un poposunu görmeyi zorunda değilim. Haklı yani. Gerçekten niye ben Modok'un bebek poposunu görmek zorunda kaldım yani. Birazcık kötü dizayn edilmiş ve hikayeye çok yanlış uygulanmış gibi geldi modok açıkçası. Şimdi baş düşmanımıza baktığımızda, Kang'e baktığımızda biz Kang'in bir varyantını gördük. Yani varyantları biz Loki dizisinden biliyorduk zaten. Ki Loki dizisinde bir varyantın öldüğünü gördük. Lady Loki tarafından öldürüldüğünü gördük. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında biz birçok Kang'in bulunduğunu biliyoruz. Hani birçok Kang varyantının olduğunu biliyoruz. Ve bizim ilk başta açıkçası birazcık beklentilerimizin dışında bir şey koymak istemişler. Ya şimdi şöyle bir durum var. Marvel'ın sinema yönetmenliği, sinema hikayesi yazma şeyi şöyle işliyor. Halk ne istiyor? İşte izleyici ne istiyor? İzleyici bunun her birinin datası var elinde. Bu dataları inceliyorlar. Onları şaşırtabilecek küçük detayları veriyorlar. İşte bu gelirse şu şaşırtır, şu gelirse şaşırtmaz. Biz bildiğimiz filmi, artık bu teorilerle bildiğimiz filmi sadece küçük şaşırtmacalarla izlemeye başladık. Belki de bizi şey yapan da odur.
Gerçekten bir şey izlemiyormuş gibi hissettiren, birazcık daha şaşırmamamızın sebebi o. Küçük şaşırtmalar koyuyorlar sadece. Biz işte kötü karaktere yenilmesini bekliyoruz Ant-Man'in. Yendi. Sen bana şey yapılacak bir kötüyü işte bütün evreni etkileyecek düzeyde bir kötülük taşıyan bir karakteri, bir villain karakteri sen bana bir filmde haklatırsan benim bu filmde olan bu kötünün yenileceğine olan inancımı zaten zedelersin. Ben şey yaparken hani şaşıracağım şey nasıl yendiler olması gerekiyordu. Şeyin sonunda. Fazın sonunda nasıl yendiler olmalıydı. Biz burada Kang'in zaten nasıl yenildiğini gördük. Küçük bir takım yendi. Sen büyük bütçeli bir filme hazırlanıyorsun. Ve villain karakteri bir kez yenildi. Ha tabii şey diyebilirsiniz yani Kang'in birçok versiyonu falan filan var. İşte zaten biz Kang'in Fatih lakabını Kang the Conqueror, Fatih Kang olarak geçiyor. Sen bize Kang'in neyi conquerladığını da adam akıllı göstermedin. Yani milisaniyelik TikTok gönderisi <laughs> atarmış gibi şey yaptın. Flashbackler gösterdin. Hiçbirini anlamadık. Bu adam neyi şey yapmış, fethetmiş. Büyük bir ordu kurduğunu gösteriyorsun. Bu orduyu savaşta göstermiyorsun. Ya da diğerlerinin nasıl ezdiğini göstermiyorsun. Hani birazcık daha o tür sahnelere yer verilse belki bir tık daha o Kang'e ısınmamız sağlanabilirdi diye düşünüyorum. Kang karakteri bakalım ileride nasıl gözükecek. Ya önemli olan şu an Loki'de nasıl gözükeceği açıkçası şu an. Şimdi gelelim diğer şeye. Post kreditlere gelelim. İki tane after credit'i mi vardı? Bir tanesi Kang'le ilgili. Kang'in varyantlarını gördük. Rick and Morty meclisi gibi <laughs> bir Kang varyantları vardı. Delice bağıran, şey yapan. Pek anlamadım açıkçası. Yani bir dolu Kang'i, hepsi zeki olması gereken Kang'lerin. Ha tabii varyantların içinde aptalları da vardır belki. Ama açıklamaları da <laughs> gerekiyor bence. Hani belki ileride açıklar işte Kang'ler nasıl şey oldu işte. Mesela aptal varyantları nasıl ayırdılar, nasıl bir hiyerarşiye soktular falan, bunları gösterseler belki Kang'e bir tık daha ısınabiliriz.
Çünkü bize Kang Dynasty diye bir şey film ismi gösteriyorsun. Kang'le ilgili yine çok bir şey bilmiyoruz. Yani, tamam şeyde de diyebilirsiniz hani Thanos'ta ne biliyordun ki bundan ne bilmen gerekiyor. Ben Thanos'un güçlü olduğunu biliyordum. Hissettiriyorlardı. Bunu hissedemiyorum ben Kang'in güçlü olduğunu cidden hissedemiyorum. Hani Kang'i az çok işte araştırmalardan tanımasam bu nasıl bir villain derdim. Hani ne biçim bir villain. İşte böyle bir durum var. İkinci post credit'te son sahnede ise Loki'nin dizisine bir gönderme gördük. İkincisi Loki şu ana kadar çıkarttıkları Disney Plus dizileri arasındaki en iyisi olabilir bence. Çok daha şeye dayalı olan, fazla çok yardımcı olan, hani zamanlarla multiverse'le ilgili çok açıklama yapan çok güzel bir dizi açıkçası Disney Plus'ın. Hani Loki'nin ikinci sezonunda böyle bir performans da bekliyorum açıkçası. Daha çok şey açıklayacağı, daha çok şey yapacağı. Yani birazcık daha Marvel dizilere önem veriyor ama tam da <laughs> vermiyor gibi. Şu an Marvel ne yapmaya çalıştığını çok anlamadım ben de bir. Hani siz anladıysanız aşağıda yorumlarda belirtirsiniz diye düşünüyorum. Evet, Loki dizisinde işte bu geçmişe gittiğimde geçmişte Kang'in bir varyantının işte zamanı nasıl yönettiğini, işte insanları nasıl etkilediğini. Büyük ihtimal Edison zamanı gösterecekler. Edison işte Nikola Tesla zamanındaki o elektrik savaşları zamanından bir zaman makinesi çıkarttığını. Belki Edison'ı da <laughs> şeyi de gösterirler, Tesla'yı da gösterirler diye düşünüyorum. Bakalım Loki dizisine kadar birazcık daha bekleyeceğiz gibi duruyor. Video şimdilik bu kadar. Siz Ant-Man'i nasıl buldunuz? Bu filmi nasıl buldunuz? Kang'i nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Japonya'da deprem adında bir video çektim. Lütfen onu da izleyip birazcık bilgilenmek adına ona da bakarsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.